Mücadele edemeyecek biri olsa bile konuşarak anlaşabiliyorsun bu kişiyle, anladın mı?
Elektrik var dedi, eder yani.
Daha öncekinde konuşarak da anlaşamıyordun, yazışarak anlaşıyordun.
Ya. Onu katma onu, boş ver.
Yani bunda en azından konuşarak anlaşıyorsun yani.
Tuğba'ya mı? Tuba boş ver onu, boş ver.
Nasıl yazışarak ya?
Mektup yazıyordu ya.
Erkekler de diyor ki işte olursa diyor.
Linç loading Tuğba'ya.
Erkekler de diyor olursa olur.
Ne yapayım?
Olur diyorlar değil mi? Yani şöyle zor olacak.
Evet.
Evet zor olacak.
Peşinden koş diyorlar işte şeye. Hani Erhan'dan sonra bir hayatına gireceksen diyor. Zor olacak ama olacak.
Ha Yaren'in nazını mı değerlendiriyorlar?
Evet, evet.
Evet.
E kanka nazlanmak istiyorum yani. Ne var ki bunda?
Bence çok da güzel yaptın. Erkekler bile şu an seni destekliyor yani.
İlginç. Sadece de galiba yanlış bir konu hakkında mı yaptım bilmiyorum ama
Niye başka hangi konuda yapabilirsin ki telefon?
şu anda bir konumuz olmadığı için
Aynen. Başka hangi konuda yapacaksın?
Telefon.
birbirimizi tanıyoruz ve şey...
Telefon.
Ama gerçekten Mesut da hani kibar birisi. Instagram'ımı biliyor sonuç olarak. Oradan da mesaj atabilirdi, arayabilirdi. Oradan da aranıyor.
Ama diyor ya, <laughs> farklı bir düşünce yapısı var onun da diyor ya.
Dudağımı tutamıyorum.
Hani ayıp olur tarzında konuştu ya.
Evet işte kibar. Başkaları diyorum ki biz bu evde bunun örneklerini yaşadık, gördük, biliyoruz.
Çok kibar.
Insta'dan mı aramayan, servis grubundan mı numara almayan, çat diye
WhatsApp.
Yani.
aramayan mı, sormayan mı?
Onları yargılıyordunuz.
Çok eleştirdim.
Çok güzel bir hareket.
En çok eleştiren de bendim.
Ben mesela eleştirdim çocuğu ama hani gittim açıklamasını
Kız bu çok ağır.
Değil değil.
yaptı. Çok da haklı yani. Mantıklı ve güzel bir açıklaması.
Yani.
Ve senin açıklamana da naz yapmana falan da hiç karşıt görüşle bakmadı. Tabii ki de dedi nazını da
Evet.
Kanka dedim ki ben sen niye o kadar dedim orada fevri konuştun dedim.
çekebilirim yani dedi. Adam olgun.
Dedi ki ben dedi aslında dedi tam verilseydi dedi güzel bir şey söyledim orada dedi. Ben de dedim ki yani olaylarda fol yok yumurta yok dedim aramızda. Hani sen dedim ayrılık falan işte bilmem ne zart tut konuşuyorsun yani bunları yapma dedim. Çok geniş kapsamlı bakıyorsun olaylara.
Bana da aynısını söyledi ama daha çok varmış orada söyledikleri. Beni istemeyen biri olursa ben de artık istemem gibisinden konuştum dedi.
Mantıksal olarak ve görünüş olarak da seni beğendiğini, hani olabilecek bir insan olduğunu söyledi.
Ha, rutinde herkes beğenir şimdi. Güzel bir kız Allah için.
Tamam mı? Kendi de hani böyle tanıyabilirdim dedi senin için. Mesela gelip buraya düzgün bir şekilde kendini ifade etsen, evet rutini burada olsaydı tanıyabilirdim belki.
Ben de öyle. Aynen öyle.
Dışarıda da arkadaşlığımız, sohbetimiz, muhabbetimiz çok iyi diyebilirdin, anladın mı?
Onu dedim zaten, neden dışarıda tanımadın falan filan. Neden işte şeyin yok mu, cesaretin yok mu muhabbetleri.
Yani görüşemiyorsunuz ya kanka hani.
Ya aynen. İşte o muhabbete getirdiler işte, cesaretin yok mu falan fiş mekan. Bir dünya boş boş.
Ya bunun cesareti tamamen yanlış ifade edilmeler kanka. Anladın mı?
Yok ki oğlum yani harbi elektrik almadan biliyorsun strateji içinde olacak bir adam değilim yani. Sen de öyle ben de öyle.
Olmaz.
Yakışmaz yani dost, anladın mı?
Bakalım ne olacak?
O kadar yorgunum ki kanka.
Ben de yorgunum.
Efsane.
Bu aralar harbi yorgunum biliyor musun? Bir şey söyleyeceğim sana.
Hadi hocam.
Ne olacak sence? Kazanacak mıyız bu hafta evi?
Kazanırız.
Ben çok düşünmüyorum ya.
Hı? Kazanırız.
Oğlum biz erkekler yapamıyoruz o işi.
Bu hafta bizim.
Kızlar birbirine kavgalı da olsa.
Çağrı'ya oy çıkıyor oradan.
Ha?
Çağrı'ya oy çıkıyor oradan.
Tamam bir tane. Bir tane iki tane oğlum. Sedat vermiyor ki. Sen ne yapacaksın Tansu'yla? Nasıl gidiyor?
Güzel gidiyor kanka, on numara. Cansel muhabbetini biliyor musun? Cansel'in bir tane arkadaşı var. Neymiş? Ben ona yazmışım 2-3 gün önce.
Ne diyorsun ya?
Ya Cansel'le bunda buluşmuş işte Sarı Burak da orada mı falan filan böyle muhabbet dönmüş. Yok işte ortamcı bir çocuk falan.
Yalan da değil şimdi dost.
<laughs> Öyle söylemiş. Hayır oğlum ne?
Gezmeyi seven adamsın.
Ne? Tamam seven bir adamım da kardeşim ben gece hayatındayım yani sonuçta yani.
Gezmeyi seven adam.
İlla ki benim ortamım var. Ama işte neymiş ben ona yazmışım da etmişim de falan filan.
Onu diyorum işte.
Şimdi baktım ben de dün şeye de attım, Tansu'ya da attım mesajları. Mesaj isteğini kabul et var yani, anladın mı? Sen düşün. Daha önce konuştu.
Ha o sana yazmış.
Daha hayır bir şey de yazmamış. Direkt kabul et diye çıkıyor yani hiç konuşmadığın için.
Hmm.
Anladın mı? Nasıl konuşmuşum? Neymiş konuşmalar varmış.
İnsanlar konuşur dost.
Hayır, kafaları karışıyor, kafası karışıyor insanların, anladın mı?
İftiralar da gelir.
Sonuçta yani sinek vızıldıyor ama karın ağrıtıyor.
Aynen öyle.
İster istemez insanın kafasına acabalar düşüyor yani.